Kaderimden kalan silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz. Yüreğimden yaralı bizim hikaye. Karabiberimden bugüne kadar baba. Ablacım sen daha doğmamıştın, yoktun ortada. bin dokuz yüz doksan dört Karabiberimden bugüne kadar Ortaç'ın yazdığı bütün şarkıları dinleyeceksiniz. Ben bu kadar güzel kız geleceğini, ben bu kadar güzel hanım geleceğini bilsem daha özenerek hazırlanırdım. Bir, bir tane tişörtüm var, onu giydim. Ama fark etmez arkadaşlar. Yazdığım en güzel şarkıları okuyacağım. Şimdi konsere şununla devam edeceğim. Hadi çal giderken kapını. Ama ben de kolay bitmez aşkın yine de. Seviyorum aşkım yaşamayı seninle şimdi. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeği. Şimdi bu gece gel benim. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Oba. Hani o tatlı gönül çiçeği. Hani kanatından de güzeli yok. Türkiye'nin en baba orkestrası.